Burada çanki çunki otu bulabileceğimize emin misin örümcek bebek? Çok acayip bir yere benziyor burası.
Doğru yerde ararsan burada her şeyi bulabilirsin Sincap. Hadi gel.
Tamam.
Ben burayı çok iyi bileyim. O yüzden ben ne dersem hemen tamam de.
Tamam.
Tamam örümcek bebek abi de.
Abi mi? Tamam örümcek bebek abi. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Kalacak yere ihtiyacımız var. Akşam olunca öcüler çıkıyor.
Ha, ben korkmam öcüden möcüden, merak etme sen.
Sen ne anlarsın Sincap? Hiç Minecraft öcüsü gördün mü ki sen?
Yo, görmedim. Nasıl bir şey? Böcek gibi bir şey mi?
Çok cahilsin Sincap. Hiçbir şey bilmiyorsun. O yüzden beni dinlesen iyi olur. Böylece ölmezsin.
Ölmez miyim? O kadar tehlikeli mi burası ya? Bilseydim gelmezdim. Bana bir şey olmaz da sana bir şey olur diye endişe ediyorum.
İşte sen bu ağaçta uyuyorsun, tamam mı Sincap? Ben de şu ilerideki köyde kalacağım. Haydi çık ağaca.
Ağaca mı çıkayım? Ne işim var ağaçta? Ben maymun muyum?
Hayır, cincapsın cincap. Ve cincaplar ağaçta yaşarlar.
Ha, unutmuşum cincap. Aman sincap olduğumu. Ama ben yine de seninle geleceğim. Zaten o ağaca çıkamam ki ben.
Sen ne biçim cincapsın cincap? Hiç ağaca çıkamayan cincap olur mu? Hadi gel o zaman. Şuradaki amcaya kalacak yer var mı soralım.
Tamam, soralım. Ee, selamünaleyküm dayı. Neden konuşmuyor bu? Bizi anlamıyor mu yoksa?
Çok acayipsin cincap. Ben sana kalacak yer var mı soralım diyorum. Sen Selamettin kim diye soruyorsun. Elin adamı ne bilsin Selamettin kim? Ben bile tanımıyorum Selamettin'i.
Selamettin mi? Selamettin kim ya?
Kimse kim? Ne yapacaksın ki Selamettin'i? Selamettin mi lazım bize?
Ya bana ne Selamettin'den? Ben sormadım ki zaten.
Selamettin kim dayı dedin ya adama.
Ha, ya selamünaleyküm dedim örümcek bebek. Selamettin de kim ya?
Bak hala Selamettin'i soruyorsun. Kimse o Selamettin? Ben de çok merak ettim doğrusu.
Bu konuyu kapatalım örümcek bebek. Gel başka birine soralım.
Benim evimde kalabilirsiniz ama bir şartla.
Heh, bak bu dayının evi varmış. Söyle dayı, ne istersin?
Yarın benim için bir şey yapacaksın.
Ne yapacağım?
İçi çok değerli şeylerle dolu bir hazine sandığını getireceksin.
Ne? Hazine sandığımı? Ne var ki içinde?
Çok değerli şeyler var. Sarı sarı.
Sarı sarı mı? Altın mı var acaba? Tamam, kabul ediyorum. Ama içindekilerden biraz isterim.
Tamam, sandıktakilerin dörtte biri senin.
Öyle mi? Tamam, kabul.
Hayır Sincap, hayır. Bu yerler çok tehlikeli değil. Her yer öcülerle dolu.
Merak etme örümcek bebek. Bir şey olmaz bana. Baksana, bana hazineden pay verecek.
Anlaştığımıza göre artık yatıp dinlenin. Sabaha görüşürüz.
Tamam.
İşte şu karşıdaki ev de benim. Orada dinlenebilirsiniz.
Tamam, hemen uyuyalım. Çok yoruldum zaten.
Sincap, o adama güvenemeyiz. Ya gece olunca bizi pişirip yerlerse?
<laughs> Öyle şey olmaz örümcek bebek. Merak etme sen. Burası da küçücükmüş. Yatak bile yok.
Biz buraya çanki çünkü otu bulmaya gelmedik mi? Sen nelerle uğraşıyorsun Sincap?
Yarın şu hazineyi bulalım da sonra da çanki çunki otu ararız, tamam mı örümcek bebek? Haydi uyuyalım şimdi.
Günaydın.
Günaydın. Ben hazırım dayı. Nereye gitmem gerekiyor tarif et de gideyim. Getireyim şu hazineyi.
Devamlı kuzeye doğru yürü. Karşına bir tepe çıkacak. Tepenin tepesinde mavi bir dörtgen göreceksin. Ortasında kırmızı bir nokta var. İşte orayı kaz. Mağaranın derinliklerine in. Hazine sandığı işte orada.
Tamam, anladım.
Şu sandıktakileri al. İhtiyacın olacak.
Ne var ki sandıkta? Oo, kazmalar, kılıçlar, bir sürü malzeme varmış burada.
Sincap'ın başına bir şey gelirse seni çilekli dondurma yapayım, anlıyor musun beni köylü? Ben çok tehlikeli bir örümcek bebek abiyim, ona göre.
Bebek de çok tatlıymış.
Tatlı değilim ben, zehirliyim.
Ben hazırım.
O zaman hemen yola çık. Akşama doğru oraya varmış olursun.
Ben de geliyorum.
Hayır örümcek bebek, sen burada kal. Ben hemen gelirim. O hazineyi bulayım, bir sürü dondurma alırız. Hepsini yeriz.
Tamam o zaman Sincap, ama geç kalma olur mu?
Tamam tamam, hemen geleceğim. Haydi hoşça kalın.
Güle güle Sincap, yolun açık olsun.
Minecraft bir sincap için tam yaşanılacak yer. Şuna baksana, her yer yemyeşil. Ama ben sincap değilim. İnsanım ben ya. Ama sincap olsaydım burada yaşamak isterdim. Her neyse, şu hazineyi bulayım da bir an evvel çanki çünkü otu arayalım. Yanıma da bir sürü silah aldım. Ama burası bana çok da tehlikeli görünmedi. Hayda. Çukur varmış burada. Cup diye içine düştüm. Çıkayım şuradan. Yahu sabahtan beri yürüyorum ama galiba bu sefer buldum. İşte şu yukarıda mavi bir şey var. Ortası da kırmızı. Hemen çıkayım oraya. İşte geldim. Şurayı bir kıralım bakalım. İçi mağaraysa doğru yere geldim demektir. Heh. Oo, kocaman mağara var içeride. Doğru yerdeyim. Hemen gireyim şuraya. İki dakikada şipşak bulayım şu hazineyi. Payımı da alayım. Örümcek bebeği de alayım. Sonra da şu çanki çunki midir, monkey monkey midir? O otu bulalım. Şuradan şu silahları koyayım da. Bunlar da güzel bir şeye benziyor. Bunları da koyayım. Bu havuç nedir? O da şurada dursun. Haydi ilerleyelim bakalım. Hatta şu kuvvet iksirini içeyim biraz. Hmm. Kuvvetli mi oldum acaba? Haydi gidelim. Aha, sandığı buldum bile. <laughs> Yok ya, içi boşmuş bunun. Meşale var meşale. Heh, alayım bunları.
Köydeki dayı mağaranın derinliklerine doğru in demişti. İnelim bakalım şu mağaranın derinliklerine. Neler varmış? Şu sandığı hemen bulsam keşke. İçinde de ne var çok merak ediyorum. Köylü sarı sarı şeyler var dedi ama herhalde altın vardır. Sarı renkli başka ne var ki değerli? Şöyle içinden bin tane altın çıksa. Dörtte biri benim olduğuna göre iki yüz elli eder. O ne be? Simsiyah biri. Ah, bu da kim? Oo, bunlar kim be? Arkamdan ok atıyorlar. Oo, nasıl atıyorlar? Bunlar iskelete benziyor ya. Hiç et yok üstünde. Etsiz etsiz adamlar. Birini vurdum galiba. Öbürkü nerede? Hah, burada. Dur şunu indireyim şurasından. <laughs> Al sana. <laughs> Akiltos'la uğraşmanın sonu budur. O siyah adam nerede acaba? Arkası dönüktü bana. Ya her yerime ok girdi ha. Heh, bunlar kim? Tehlikesize benziyor ama elinde hiç silah yok. Oy, acayip acayip sesler çıkarıyor. Git buradan. Örümcek bebeğin bahsettiği öcüler bunlar galiba. <laughs> Bunlar bana hiçbir şey yapamaz ki. Şu elmadan biraz yiyeyim. Oo, nasıl elma bu ya? Gelme üstüme, gelme. Gelme sana diyorum. Hey, yeşil kafalı. Al sana. <laughs> İyi ki şu meşaleleri almışım sandıktan. Yoksa karanlıkta gidecek. Oy! Yine ok attılar. Elime saplandı bu sefer. Var ya, kafanıza indireceğim kazmayı ama ha. Dur dur şu T N T'yi patlatayım. <laughs> Ay, yine vurdu beni. Ne oldu? <laughs> Bak gittin, uçtun işte. <laughs> Başka var mı acaba? Mağarada ne kadar kocamanmış ha. Ah, yine geliyor. Ay! Ya nasıl vuruyor? Seni gidi kemik. Yine vurdu beni. İyi ki üzerimde zırh var. Dur ben şimdi senin işini bitireceğim de. Bir de bana fırsat versen. Ya her yerime ok girdi he. Şu T N T'ye ok atsam patlar mı acaba? Yok ya, patlamıyor. Aha, yanıma gelmiş. Ya, eh, patlatacağım şimdi seni. <laughs> Uçtun mu? <laughs> Uçtun işte. Daha var mı acaba? Şu okları toplayayım. Lazım oluyor.
Başka var mı? Ha, yahu yine geliyor. Orası da var ya, iskelet kaynıyor. Dur atma atma. Bak cız yapacağım. <laughs> Tam da oraya gitti. <laughs> Kafasında patladı. Var mı daha? Aha var. Hala geliyor. Var ya burayı komple kafanıza yıkacağım ha. Gel sen gel gel. Gel gel. <laughs> Haydi. <laughs> Uçtu. İskelet cennetine gitmiştir. <laughs> Başka varsa şuraları bir ışık yapayım. Mağarada... Ah suya düştüm. Hah, neyse tehlikeli görünmüyor. Yalnız var ya her yerime ok girdi. Şuna bak ya, çenemin altında bile ok var. Şöyle gideyim bakayım. Orada bir şey var. Sandığa benziyor. Dur şuraya ışık koyayım. Heh, sandık. Bu sandık köylünün bahsettiği sandık mı acaba? Bakayım. Oo, işte bu. İçi sarı sarı şeylerle dolu. Bunlar ne be? Yuvarlak yuvarlak. Üstünde de at yazıyor. Niye atayım ki? Atmayacağım. Bunları toplayacağım. Herhalde köylünün bahsettiği sarı şeyler. Altın olmalı. Altın yumurta olmasın. Neyse bunları toplayayım çıkayım buradan. Tamamdır. Artık bu uğursuz yerden çıkabilirim. Her yer yaratık dolu. Merhaba dayı, ben geldim.
Oo, geldin demek. Peki hazinemi getirdin mi?
Getirdim getirdim. Örümcek bebek nerede?
Çok iyi. Hemen alayım.
Vereceğim vereceğim. Örümcek bebek nerede?
Bebek iyi. Haydi bulduklarını şu sandığa koy.
Tamam. Örümcek bebek nerede?
Örümcek bebek evde. Bulduklarını koy haydi.
Tamam. Dörtte birini alacağım değil mi?
Kaç tane buldun?
Yirmi yedi tane.
Tamam, o zaman yedi tanesi senin.
Anlaştık.
Bu arada sana yeni bir teklifim var.
İlgilenmiyorum teklifinle. Bunlar bana yeter.
Ama çok zengin olacaksın.
İlgilenmiyorum dayı. Örümcek bebekle başka işlerimiz var bizim. Bu arada bunlar nedir dayı? Altın yumurta değil mi?
Ha ha ha! Altın yumurta mı? Altın burada çok değersizdir.
E ne peki bunlar?
Üzerinde at yazıyor, görmüyor musun? At yumurtası onlar.
At yumurtası mı?
Kır bir tanesini gör.
Gözlerime inanmak istemiyorum. At çıktı içinden.
At yumurtasından deve çıkacak değil ya.
Hep at çıkıyor, hep at çıkıyor. Hazine dediğim bu muydu dayı?
Atlar burada en değerli şeydir. Sen ne sandın ki?
Altın sandım.
Altın beş para etmez.
Nasıl etmez ya? Hem atlar yumurtadan mı çıkıyor sizin burada?
Evet, nereden çıkacak?
Bizim dünyada atı annesi doğurur. Yumurtadan da kuş çıkar, tavuk çıkar. Ne biçim dünya burası be?
Boşu boşuna hayatımı tehlikeye attım değersiz atlar yüzünden.
Eğer teklifimi kabul edersen o zaman sana altın veririm.
Ne teklifi dayı? Teklif meklif duymak istemiyorum. Örümcek bebek nerede? Göster de gideyim hadi.
Teklifimi geri çeviremezsin.
Nasıl çeviremem? Örümcek bebeği alıp gideceğim buradan. Nerede örümcek bebek?
Bak şu arkadaki evde.
Hani? O ev nereden çıktı be? Biraz önce yoktu.
Sen şimdi teklifimi kabul etmiyor musun?
Hayır dayı, gitmemiz gerekiyor.
Tamam o zaman.
Eyvah, ev patladı. Dayı, örümcek bebek orada mıydı?
<laughs>
Ne gülüyorsun dayı? Örümcek bebek nerede?
Örümcek bebek bomladı bomladı. <laughs>
Ne diyorsun sen be? Sen mi yaptın bunu?
Evet, ben yaptım. Ama merak etme, örümcek bebek ölmedi. Minecraft'ta kimse ölmez.
Nereye gitti peki?
Başka bir yerde canlandı. Tabii sen teklifimle ilgilenmiyorsan nerede olduğunu söyleyemem.
Söyle dayı söyle. Nerede örümcek bebek?
Teklifimi kabul ediyor musun?
Tamam, kabul ediyorum.
Tamam o zaman.
Haydi söyle.
Olmaz. Önce görevini yerine getirmen lazım.
Neymiş görev?
Yarın bir müsabaka var. Bir gladyatörle savaşacaksın.
Ne? Gladyatörle mi savaşacağım?
Bizim komşunun gladyatörü. Onu kesin yenmelisin. Onu yenersen örümcek bebeği sana getiririm.
Onu yeneceğim o zaman. Sonra da sana gününü göstereceğim sahtekar. Hele örümcek bebeği bulayım da.
Haydi şimdi yat dinlen. Yarın çok önemli bir maçın var.
Tamam, yatayım. Örümcek bebeği getirme de bak ne yapıyorum ben seni. Sahtekar adam. Değerli dediği şeyler de at çıktı ya. Yumurtadan at mı çıkar?